Merhabalar, Wild Rift'in kapalı beta süreci başladı bildiğiniz üzere ve yeni şampiyonlardan bir tanesi oyuna eklenen Singed aslında League of Legends'ın ilk 40 şampiyonundan bir tanesi olan, en eski şampiyonlarından biri olan ve Wild Rift'te yeniden hayat bulan şampiyonlardan biri ve böyle vadinin içine çekilme animasyonu da bayağı güzel olmuş bence. Oyun gerçekten hazır gibi görünüyor.
Welcome to Wild Rift.
Artık bunların son testleri olduğunu ve yakında bize de ulaşacağını umuyorum. Ejder ve Baron koridorlarını göstermenin yanında bu tarafı iki kişi, yukarı bir kişi gidecek diye göstermişler.
Minions have spawned.
Dolayısıyla diğer mobil mobalardan gelen ve League of Legends'taki takım dağılımını bilmeyen kişiler için de bu güzel bir rehber olacaktır. Onlar da hızlı adapte olacaklardır diye umuyorum. Jabo Gaming bizim için bugün Güney Asya'dan Singed'de oynuyor dediğim gibi. Oyun şu an Tayland, Endonezya, Singapur gibi Doğu Asya ülkelerinde açık ve hatta Türkiye'den VPN'le girmeyi başaranlar oldu. Fakat biraz uğraşlı bir süreç. İşte Play Store verilerinizi sıfırlayacaksınız. Belki başka bir hesap açacaksınız. Bu Doğu Asya ülkelerine VPN'le bağlanacaksınız. Girmeye çalışacaksınız. Ping problemi yaşayacaksınız. Ban iddiaları da var. E-mail ban atıldığını, işte o telefonun erişiminin yasaklandığına dair iddialar var. Ben pek gerçekçi bulmuyorum. Riot Games'in insanlar oyunu oynamak istedi, uğraştı diye insanları cezalandıracağını pek zannetmiyorum ama testlere zarar verdiğine kanaat getirilirse risk olabilir. Dolayısıyla bence hiç böyle şeyler yapmaya gerek yok. Zaten Ekim ayında test sona erecek. Bütün bu hesaplar sıfırlanacaklar. Oyuna erişim durdurulacak ve bir sonraki test aşamasını bekleyeceğiz. Ve dediğim gibi oyun siz de bakarsanız hazır görünüyor. Mesela bu haritadaki böyle tık tık ilerleme muhabbeti çözülmüş. Grafikler gayet yerinde. Şampiyon seçim ekranları hazırlanmış. İşte bu otomatik vuruş tuşları falan her şey hazırlanmış. Bilmeyenler için Singed'ın da yeteneklerinden bahsedelim. Zaten fark etmişsinizdir, arkasından zehir bırakabilen bir şampiyon. Ana mekaniği bu. Singed'ın peşinden koşarsanız ölürsünüz. Gerçekten tüm özeti bu. Rakip şampiyonlara yaklaştığı zaman da hareket hızı kazanan bir şampiyon.
First blood. Enemy slain.
Dolayısıyla sizi çoğu zaman kaçabilecek ve yakalayabilecek bir şampiyon. İkinci yeteneğinde yere yavaşlatan bir alan bırakıyor.
Enemy slain.
Yere yapışıyorsunuz böyle. Üçüncü yeteneğinde rakibini tutup fırlatabiliyor. Şimdi yapacak büyük ihtimal.
Double kill.
Ve bu fırlatmanın sonucunda hem ona azami can üzerinden hasar veriyor hem de yere bıraktığı yapışkanın üstüne atmayı başarırsa o yapışkanı böyle sertçe vurmuş olduğu için sabitliyor.
Enemy slain.
Son olarak ultisinde kendine bir sürü nitelik kazandırıyor. Yetenek gücü, zırh, büyü direnci, can yenileme gibi böyle Singed yardırmaya başlıyor özetle. Bir acil durum butonu var. Şimdi bu arada Malphite'e bayağı hasar verdi ama kendisi tutuştur yediği için canı çok tehlikeli hale geldiği için geri çekiliyor. Bu arada bu videoyu Jabo Game denen arkadaştan aldım. Onun izniyle. Kendisi Güney Asya'da mobil oyun videoları yapan bir arkadaş.
Benim anlatımıma doymayıp kendisinin daha fazla Wild Rift videosunda izlemek isterseniz eğer tek yapmanız gereken video sonundaki karttan onun kanalına gitmek. Teşekkür için isterseniz bir like bırakmak. Papa maalesef testlere katılamıyor çünkü Brezilya'ya açık değil bu sefer. Dediğim gibi böyle Doğu Asya ülkelerinde, Güney Asya ülkelerinde yapılıyor şu anda testler. Singed erken oyunda zayıf bir şampiyon. O yüzden isterseniz gelin ileri oyunda neler oluyor biraz oraya saralım. İleriye doğru saralım. Böyle dakika 9-10 civarında aksiyon başlıyordu diye hatırlıyorum. Gelin 9.30'dan ooo bir saniye bir saniye. Güzel bir aksiyona geldik. Biraz geri alıyorum o yüzden. Bir eş tarafından kovalanmakta olduğunu görüyoruz.
Ally slain.
Geçen Wild Rift Türkiye grubunda anket yaptığımda en çok kişi nişancı mainleyeceğim dedi. Bu arada güzel bir takasa girdi Jabo ve öldürmeyi başardı.
You have slain an enemy.
Dediğim gibi E yeteneği, yani bu zıplatma mekaniği yüzde can vuruyor rakibe.
Ally slain. Shut down.
O yüzden tankları bile kesebilen önemli bir yetenek ve Jabo'nun cebinde 3300 altın var. Korkunç parası var. Bakalım neye harcayacak?
Enemy slain.
Bu soldaki yeşil ikonu olan şey bir çizme güçlendirmesi.
On my way.
Onu aldı. Zhonya, ışınlan veya işte bu şan gibi şeyler çizme güçlendirmesi olarak geçecek Wild Rift'te.
On my way.
Artık bunu bastığı zaman rakibe doğru daha hızlı koşabilecek. Malum söyledik, arkasından zehir bırakabilen bir şampiyon Singed. Dolayısıyla rakip takımın içine ulaşıp takım savaşlarında etrafı zehirle doldurması gerekiyor. Ve ileri oyunda çok hızlı koşan, kendi canını yenileyen, böyle etrafa sürekli zehir ve yavaşlatma saçan bir can sıkmaya dönüşüyor Singed. Normalde League of Legends'ta hiç popüler bir şampiyon değil.
Enemy killing spree.
Özellikle de yüksek elolarda kimsenin pek önem verdiği bir şampiyon değil ama ileri oyunda güçleniyor ve gerçekten çok kolay koridor ittirebilen, takım savaşlarında çok fazla rahatsızlık çıkarabilen bir şampiyon.
Your team has slain the dragon. On my way. Bottom turret is under attack.
Çünkü şöyle düşünün. Tam da yeni oyuncu dostu bu arada. Minyonları kesmek için bir şey yapmanıza gerek yok.
Retreat from the enemy champion.
<laughs> Minyonların etrafında koşuyorsunuz. Sizin bakınız arkanızdan çıkan zehirli buluta ölüyorlar zaten.
Retreat from the enemy champion.
Bu sayede haritada koşturarak sadece bir şeyler başarabilen bir şampiyon.
Retreat from the enemy champion.
Rahat bir şampiyon. Şimdi kendisine küçük bir takım çatışması buldu. Burada yerine yapıştırdı diyelim Braum'u ve bakınız zehiriyle orada rahatsızlık çıkarıyor şu anda.
Retreat from the enemy champion. Retreat from the enemy champion.
Braum'u fırlatıp yüzde can hasarını da verdi. Zehirini de daha fazla uyguladı.
Retreat from the enemy champion.
Rahat bir skor. Aurelion Sol'de burada Jinx kendi kazandığı hareket hızıyla yakalamayı başardı ve 15'e 9 yendiklerini görüyoruz.
Retreat from the enemy champion.
15'e 10 oldu ama şimdi 16'ya 10 olacak.
You have slain an enemy.
Xin Zhao'yu fırlatıp bayağı da bir shutdown altına almayı başardı burada Singed.
Shut down.
Xin Zhao belli ki biraz kill toplamış. O killlerin bedelini ödedi şu anda. Jabo'nun yalnız burada biraz dikkatli olması lazım gibi görünüyor. Çünkü Malphite'den 7 ultinin ardından kuleden de hasar aldı. Kendi ultisini aktifleştirip can yenilemesini açınca son anda hayata tutundu.
Rampage. Double kill.
Jinx 2'de ikisini aldı.
Unstoppable.
Şimdi Chabo geri dönecek.
Enemy turret destroyed.
Wild Rift'te geri dönmek zorunlu.
Çünkü eşyaları üssün dışında alamıyorsunuz. Arena of Valor'da da, Mobile Legends'ta da, birçok mobil MOBA'da eşyaları istediğiniz yerde alabiliyorsunuz. İster nehirde koşturuyor olun, ister koridorda savaşın ortasında olun. Yani hatta şu bile mümkün. Adamla 1v1 savaştasın, paran yetiyor, koruyucu melek alıyorsun. Birdenbire kaybettiğin savaşta yeniden doğuyorsun. Böyle şeyler Wild Rift'te olmayacaklar. Wild Rift'te base'e dönmen gerekecek. Bu da işin stratejik yönünü açıkçası biraz değiştiriyor. Ama bu arada hem sıçra hem hayalet girmiş ve sıçrayla yakalamayı başardı Braum'u. Gerçekten hem yakalanması zor hem de rakibi çok kolay yakalayabilen bir şampiyon Singed ve dediğim gibi ileri oyunda çok problem çıkaran bir şampiyon gerçekten. Bence stratejik kısmını en değiştiren şey Wild Rift'te totemler olacak. Birçok mobil moba totemlere başvurmuyor. Haritada genel bir karanlık ve işte geniş bir görüş alanı mevcut. Ama Wild Rift'te öyle olmayacak. Nereye totem koydunuz, nerede takımınıza görüş kazandırdınız çok önemli olacak gerçekten. Burada rakibin kulesinin altında savaşıyor Chabo'nun takımı. Biraz kafaları rahat diyebiliriz gerçekten. Soraka can yeniliyor. Singed tanklıyor. Habire böyle kitle kontrolü uzaktan dürtmeler falan gönderip rakibin başına bela açıyorlar burada. Ve yine cebinde 1500'e yakın altın var Chabo'nun. Döndüğünde maskeyi alabilir. Çok faydalı bir eşya Singed için. Çünkü maske savaşta kaldığınız süre boyunca hasarınızı arttırıyor. Bu bir. Rakibin ne kadar tank olursa olsun yüzdelik canını yakmanızı sağlıyor. İki. Şimdi bu zehir sürekli etrafta dolaştığı için Singed çok uzun süre savaşta kalıyor. Kendi canı da çok fazla. Zaten ani bir hasarı yok. Böyle rakibi yavaş yavaş yakmak üzerine bir şampiyon olduğu için maske onun için gerçekten ideal bir eşya. Malphite'den çok kötü bir ulti geldi. Kendini zor bir durumda bıraktı. Sıçrasıyla kurtulmaya çalışıyor ama Chabo onu fırlatmayı başaracak bakalım. Chabo da can kaybetti. Soraka ultisiyle onu hayatta tuttu. Chabo çok yanlış yere fırlattın adamı. Duvarın üstünden güvenliğe kavuşturdu. Ne kadar basit şampiyon olursa olsun işte Singed yanlış kullanılan yetenekler olabiliyor. Efektif kullanılmayan yetenekler şampiyon kolay olsa da sorunlara sebep olabiliyor ve yeniden ultisini aktifleştirip biraz canını doldurduğunu görüyoruz Soraka'nın da yardımıyla. Ahri'den güzel bir neydi o yeteneğin adı ya? Charm. Ayartan öpücük, ayartan öpücük geldi. Ben sunuculuğu bırakıp moderatörlüğe geçmiş olduğum için bildiğiniz üzere yetenek isimleriyle olan alakam da azalmış oldu. Yetenek isimleri ve Türkçelerden bahsetmişken bu akşam da yayında LoL oynayacağım bu arada. Akşam 10'da nonolive.com/dora adresinde gelebilir. LoL oynayışım da bana ortak olabilir. Arada Wild Rift ile ilgili düşüncelerinizi, yorumlarınızı, sorularınızı da iletebilirsiniz. Bildiğim kadarıyla yanıtlarım. Dediğim gibi Türkiye'den böyle hile hurdayla bağlanabiliyorsun ama ben gerçekten değen bir efor olduğunu düşünmüyorum. Zaten Ekim ayının artık ortasında mı, sonunda mı, başında mı, ne zaman kapalı beta bitecek bilmiyorum ama ya bakarsanız oyun bitmiş gibi görünüyor.
Daha ne yapacaklar? Birkaç tane bug bulacaklar, onları düzeltecekler. Sunucu performanslarını düzeltecekler. Dünya çapında sunucu şeylerini ayarlayacaklar. Çevirileri, tercümeleri, seslendirmeleri, yerelleştirmeleri ayarlayacaklar ve gelecek oyun ben artık yakın zamanda olduğuna inanmak istiyorum şahsen. Çünkü dediğim gibi bayağı tam görünüyor oyun. Artık Türkiye'yi de içeren açık beta mıdır? Tak diye oyunun çıkması mıdır nedir? Yakın zamanda olur diye umuyorum. Mundur diyor Singed, geri çekilin diyor. Biz bu baronu alamayız, bizi patates ederler diyor. Şimdi League of Legends'ta Baron'la ilgili şöyle bir şey var. Bu Wild Rift'te de yansımıştır diye tahmin ediyorum. Bilgisayarda olan League of bu arada Xin Zhao bayağı dağıttı ortalığı. Rakip nişancıyı yakalayıp öldürmeyi başardı. Size daha önce de söylemiştim. Mobil mobalarda mesafe kapatan şampiyonlar çok önemli. Ve Xin Zhao burada öne atılıp Chabo'nun takımındaki taşıyıcı olan nişancı Jinx'i öldürünce birdenbire işler değişiyordu. Baron'dan bahsediyorum. League of Legends'daki Baron size vurdukça üstünüzde o salyasıyla, o yeşil tükürüğüyle bir eritme etkisi uyguluyor. Ve bu eritme sizin zırhınızı ve büyü direncinizi azaltıyor. Dolayısıyla Baron'a başladıktan sonra rakip takım size saldırırsa savaşı kaybetme ihtimaliniz çok daha fazla artıyor. Çünkü erimiş olan zırhınızdan dolayı rakipten çok daha fazla hasar yiyorsunuz. Nişancılardan bahsetmişken bahsetmek istediğim bir diğer nokta bu Wild Rift grubunda açtığım anket. Bu arada tekrar hatırlatmış olayım. Facebook'ta Wild Rift Türkiye diye grubumuz var. Bir sürü sahtesi de var. Böyle dandik PUBG Mobile, işte Mobile Legends gruplarının falan dönüştürülmüş halleri. Onlara yanlışlıkla girmeyin. Çünkü ne konuştuğunuzu anlamazlar. Sonradan Wild Rift popüler olur diye adı değiştirilmiş gruplar onlar. Bizim resmi grubumuza katılın. Orada anketlere, muhabbetlere katılabilirsiniz. Orada yaptığım ankette en çok insanlar nişancı oynayacağım dediler. 2 numarada orta koridor oynayacağım dediler. 3 numarada üst koridor, 4 numarada orman ve 5 numarada da destek oynayacağım dediler. Dolayısıyla nişancının bayağı popüler bir rol olacağını düşünüyorum. Hatta ben de nişancı oynamak istiyorum şahsen. Çünkü mobil mobalarda nişancı oynamak gerçekten keyifli ve bilgisayardakinden daha kolay. Bilgisayarda klavye ve mouse koordinasyonu oldukça zorken nişancı oynamakta, mobil mobada biraz daha görünür olan menzilim ve bu işte joystick sayesinde kayıtlamak daha kolay, konum almak daha kolay. Burada biraz boyundan büyük bir işe kalkışmış olabilir Chabo, çünkü Xin Zhao 1v1'de yenebileceğim bir şampiyon değil ama işte bu arkadaş büyük ihtimal LoL'cu değil, mobilci olduğu için bunu bilemedi. O öldüğü kısımda siyah beyaz geçen ekranında direkt kesmiş atmış, bizi tekrar aksiyona soktu. Sevdim ben Chabo'nun tarzını. Siz de sevdiyseniz video sonunda kanalına gidip bir beğeni atarsınız artık kendisi de teşekkürler olarak. Kanalında onun Mundo videosu da var, Janna videosu da var. Böyle hiç konuşmadan sesi, grafikleri fulllemiş, mis gibi oyunu gösteriyor bize.
Eğer daha fazla Wild Rift videosu da istiyorsanız yine yorumlarda yazın. Arada bir böyle yaparım. Bizim oynayacağımız vakit gelene kadar oyunu görmek, şampiyonların hangileri ne kadar güçlü bakmak gibi şeyler için güzel oluyor. Ve burada maçın sonuna doğru gidiyoruz sanırım. Çünkü kuleyi kağıt gibi kestiler ve Wild Rift'te Nexus kuleleri yok. Baron güçlendirmeli minyonlarla beraber Nexus'un bizzat kendisine dayanmış durumda. Chabo'nun takımı Nexus yarı canda, Jinx bin bin vuruyor resmen. Parçalandı ve bitti. Böylece bir Wild Rift videosunun sonuna geldik. Wild Rift Türkiye grubunun linki video açıklamasında mevcut. Oradan grubumuza gelebilirsiniz. nonolive.com/Dora'nın adresi de yine açıklamada mevcut. Orada da beklerim sizi akşam 10'daki League of Legends yayınımıza. Gelin muhabbet edelim, LoL oynayalım. Ardından TBF diyecektim. TFT yakalım. Kendinize iyi bakın.